Türkiye'ye karşı silah ambargosu kalktı. Yunan asıllı Sayın Amerikan Kongre üyelerine soruyorum. Büyük Yunanistan davasına hizmet etmek yemini bu mudur?
Elimizden geleni yaptık. Haşhaş ekimiyle ilgili maddeyi bile karar metnine sokmak bizim için çok zor oldu.
Bir önerim var. Türklerin haşhaş ekimini kontrol edemediklerini ispatlayabilirsek, yeni bir ambargo kararı alabiliriz.
Elimizdeki raporlarda Türkiye'de ekimin son derece sıkı kontrol edildiği belirtiliyor. Bu gerçek değil mi?
Gerçekler beni ilgilendirmez Sayın Başkan. Dünya ve Amerikan kamuoyunu aldatmak her zamanki gibi gene bizim elimizde.
Nasıl?
Sahte kaçakçılık olayları yaratarak. Bu amaçla yeterli miktarda eroini Türkiye'ye sokmuş bulunuyorum. Şimdi izin verirseniz planımın ayrıntılarını açıklayayım. Bill McLaurin, Yunan asıllı C I A ajanlarından biri. Ve yardımcısı Thomas Forbes. İkisinin de İstanbul Narkotik Bürosu'na uzman olarak atanmalarını sağladım. Görevleri, Türkiye'ye sokmuş bulunduğumuz eroinle kaçakçılık olayları yaratmak ve basın aracılığıyla dünya kamuoyuna teşhir etmek. Christina Livanos, İstanbul'da doğmuş Rum asıllı dansöz. Eroine müşteri bulmak ve ajanlar arası bağlantıları sağlamakla görevli. Harekete geçmek için sayın örgüt üyelerinin kararlarını bekliyorum.
Oya koyuyorum. mister Kozmas'ın planını kabul edenler ellerini kaldırsın.
Sağ olun. Güveninize layık olmaya çalışacağım. Her şey Büyük Yunanistan için.
Buyurun efendim. Yabancı iş ortağınız sizinle görüşmek istiyor.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. E şöyle buyurmaz mısınız? Lütfen şöyle oturun.
Ben buraya iş konuşmaya geldim.
Çekinmenize gerek yok efendim. Kemal yabancı değil.
Size gönderdiğim malı ne yaptınız?
Kararlaştırdığımız gibi her şey hazır. Büyük bir kısmı ampullerin içine dolduruldu efendim. Ee, buyurun.
Güzel.
Güzel ya. Bunun gibi tam altı bin ampul daha var depoda. Gerisini Kristina vasıtasıyla piyasaya sürdük. Şimdi Sansar Hasan'la Uzun Kenan ellerine geçen bu malı satmak için müşteri bekliyor.